Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sabah saat 9.30. Güneş çıktı, güneş. Ya 3 gündür yağmurda geliyorum. 3 gündür bulutlu, yağmurlu felaket. Bugün güneş var ve rüzgar da var. Önden vuruyor. Çok bir soğuk bir rüzgar. Felaket şekilde bir soğuk. Şu an hava 3 derece. Saat 9.30 olurlar rağmen 3 derece. Önümde arkadaşlar dağların arasına geçeceğim, gideceğim. Büyük büyük hisler, bulutlar yeni aşağıya. Güneşin hiçbir şekilde allanmayın. Hava çok soğuk, çok soğuk. Rüzgarı kesiyor. Böyle. Manzaram bu. Etraf full dağ. Dün Engin abinin petrolunda kamp atmıştık arkadaşlar. Çok sağ olsun. Çok teşekkürler. Böyle. Devam ediyorum. İleride biraz ileride kahvaltı yapacağım. Şu an kahvaltı hiçbir şekilde yapmıyorum. Devam ediyorum. Hava iyi olduğu için biraz devam edelim. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir sağ salim güzel bir gün olur. Devam. Arkadaşlar Reşadiye şehrine 33, Erzincan'a 253. Ya 2-3 gündür yol gelemiyorum. Aslında 2-3 gün havalar iyi olsaydı bayağı mesafe giderdim yani. Manzara da harika, süper. Buluta bakar mısın arkadaşlar? Böyle gidiyoruz. Burada da bir tane bisiklet logosu var. Ne? Şafak yollarda. Şafak yollarda buradan selam ediyoruz. Markası şurada arkadaşlar. Şu. Ah. Bu yolu bir kere gelip. Şafak yollarda. Etrafımız böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz sakin sakin. Bakak şöyle ne var. Asıl yolumuz biliyorsun nereden başlanacak? Asıl macera Reşadiye şehrinden 50 kilometre ileri güzel güzel rampalar bizi bekliyor. Rakamlar 200-250'ye kalkacak. 2250'ye kalkacak. Çok büyük rampaydı arkadaşlar. Çıkacak onu inşallah. Hadi bakalım devam ediyoruz bu güzel manzarayla. Arkadaşlar bir tane 500 rakam çıktım. Yukarıya çıktıkça daha çok soğuyor hava durumu. Hadi bakalım biraz. Hem soğuyor hem de ki hafiften bir sis geliyor önüme. Her zamandan sekin de rüzgar önden vuruyor. Yeniyoruz aşağı.
Yeni zamanlarda benim bu direksiyonumdan hafiften bir ses geliyor. Ne kadar da araştırdım, bulamadım bu ses nereden çıkıyor. Arkadaşlar, caddenin kenarında bir tane köyün girişinde karşımda da bir çeşme var. Burada hafiften bir bisküvit ateşleyek. 33 kilometre kahvaltısız gitmek olmaz. Olar aslında, bayağı tansiyon, bayağı enerji yener yani, biter yani. Kendimizi parçalamaya çalışmayak bence. Önümüzden zaten rüzgar vuruyor. Yokuş çıkıyoruz. Hafiften bir şeyler ateşleyek. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Zorlamaya gerek yok. Böyle. Buradan Türk tırları çok nadir geçiyor arkadaşlar. Ya Rus, ya Azerbaycan, ya İran. Hep tırları Rus, Azerbaycan, İran tırı geçiyor. %80'de tır geçiyor. Küçük araba çok nadir gidiyor burada. Böyle. Yapacak bir şey yok. Karabala, nasılsın Karabala? Arada sırada bu beni taşıyor, ben de bunu taşıyorum. Böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Yiyak, bakak başımızın çaresine. Havada hafiften ısınmaya başladı. Sabah kalktım var ya, şahta şahta, buz buz. Biraz kendine geldi hava. Arkadaşlar, dün videoda bahsettiğim tırlar şular. Şu İran plakası ve doğru 35 25 17, bunlar hepsi İran, Güney Azerbaycan, Urmiye, Tebriz, Erdebil tarafları. Bu tırlar hepsi Güney Azerbaycan tırları. Türkiye mesirlerin Erzurum, Erzincan'a doğru gidiyorlar. Bakak şoförü kim? Şoförüyle bir tanışak, bir sohbet, muhabbet. Bakak bizim dilimizi bilecek. Ben onun dillerini biliyorum. Hadi bakalım. Güney Azerbaycan'a buradan selamlar olsun.
Hadi bir gedək görək şoför kim? Rıza abiyle tanıştık. İran Güney Azerbaycan Təbriz arkadaşlar. Necəsən, yaxşısan?
Sağ olasan.
Halin yaxşı mı?
Sağ ol.
Bunların dilleri bizim dile, Azerbaycan diline çok benziyor. Türkçe İstanbul'u diline çok benzemiyor. Ona hatır bunların dillerini daha iyi biliyoruz. Buradan direkt İran'a gidiyor musun sen?
İran.
Güney Azerbaycan Təbriz'e, doğru mu?
Doğru.
Hep bu yolu çalışıyorsun Türkiye için.
İstanbul, İran. Təbriz.
İstanbul İran'a. Ha, ne güzel. Təbriz, Azerbaycan, vay be. Çok teşekkürler, sağ olasın.
Sağ ol, Sağ ol.
Yorulmayasan, sağ ol. Teşekkür. Şoför Rıza'nın yanında, Azerbaycanlı kardeşimizin yanında oturduk, bir çay içtik. Bir sohbet ettik, muhabbet ettik. Böyle o yanın kurtullarından, şeylerinden böyle devletinden şu an İran'ın ortalık karışık İran'da. Arkadaşlar İran'ın toprakları Türk topraklarıyla Fars toprakları aralarında sıkıntı var, kavgalı. Dediğim tekin İran'ın %65'i Azeri Türk. Bunların dilleri de bizim Azerbaycan diline çok benziyor. Hep Azerice konuştum, danıştım bununla. Hep bildi, yani hep aynı dillerimiz. Niye? Təbrizdə, Urmiye'de ben çok dolandım, çok gezdim. Böyle. Sakin sakin devam ediyoruz. Rıza şoförümüzün yolu da açık olsun. İran'a doğru gidiyor, Təbriz'e doğru. Yükü var. Zannetti ben o tarafa doğru gidiyorum dedi. Arkamda boş var, istesen bisikleti atak Erzurum, Erzincan'a kadar seni götürüm. Sınıra geliyordu. Dedim yok abi. Cansan, çok sağ ol. Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi bakalım. Dostlarım benim, Reşadiye şehri görseniyor şu. Şu an yukarıda manzaraya bak. Vay vay süper. Reşadiye şehrin yukarısında bir tane dağ var. Yukarısı bembeyaz kar. Biz de o tarafa doğru gidiyoruz. İnşallah yolda donup etmeyik. Sağ salim bu turu bir atlatsak çok iyi olacak. Böyle yeniyoruz Reşadiye şehrine. Hafiften inceden bir mola vererek toplam bura kadar 33 kilometre geldim. Molamızı verək 1 saat 2 saat bu şehirde yemek yemek haberleri zaten full diyak. Bir saçımızı başımızı yıkayak, ondan sonra yine yola devam. Hava iyi. Hava iyi. Sadece bir ayaz soğuk var. Güneş yağmur olmasın yeter yani, bu kadar. Hadi yeniyoruz. Arkadaşlar Reşadiye merkezindeyik. Bakak burada ne var ne yok. Yemek yok. Acaba ilk başta bir çay içsek mi?
Merkez meydanı burası. Buradan içeriye girelim. Tam Reşadiye'nin merkezinde şu an. Hadi bakalım, burada bir çaydan zaten çek. Ondan sonra bakak. Bu da Reşadiye'nin tam merkezi. Bugün pazar, şehir bir sakin. Bir çay, bir yemek, ondan sonra bakacak başımızın çaresine arkadaşlar. Hadi bakalım. Arkadaşlar, Reşadiye şehrin çıkışında bir tane cami var. Camide bir küçük mola veriyorum. Bir yarım sucuğum var idi. Sucuğu yapıyorum. Yarım ekmek. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şöyle bir cami arkadaşlar. Cami kapalı. Sadece çeşme çalışıyor yani. Ya camisi toplam kapalı. Elektrik yok, bir şey yok. Kenarda jandarma duymuştu, dedi camisi kapalı. Böyle arkadaşlar, şu an buradayız. Yemek yiyak. Caddenin tam kenarında. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Reşadiye şehrinde güzel kaplıcalar var arkadaşlar. Kaplıca büyük ihtimal sıcak su oluyor, doğru mu? Sıcak sular var. Ona hatir bilmiyorum, bir düşünüyordum. Gedem gitmeyem, gedem gitmeyem. Dedim ki yerim içine çıkarak caddeye hasta olarak sıcak sudan aniden soğuğa, bu ya da çok soğuk arkadaşlar. Dedim boş ver, gerek yok. Bisikleti bura bıraktım. Yemekimizi yak, saçları, elimizi, yüzümüzü bir yıkayak. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Şu anda saat 2'ni 45 geçiyor. Böyle. Gidelim. Arkadaşlar, Reşadiye şehrinden ayrıldım. Molamı verdim, yemek yedik. Saçı başı bir yıkadık. Yolumuza devam ediyorum. Yolun durumu nasıl? Yolun durumu iyi. Hafiften bir yeniyor, hafiften bir kalkıyor. Böyle. Gittikçe daha soğuyor şu anlık. Akşama doğru geliyor ya. Şu an saat 4'e 20 var. Biraz daha gidelim. Bir 25-30 kilometre daha planlıyorum. Öyle. Bakın. Nereye denk gelse, nereye kısmet olsa o kısımda bir yerde kamp atacağız. Hadi bakalım. Devam ediyorum. Vay vay, havaya bak havaya. Mis mis. Rüzgar da kesildi. Yollar da iyileşti. Yağmurlar da gitti. Bu işler böyle. İnşallah arkadaşlar bir kaç gün hava böyle olur. Yağmur olmasın, yola devam edelim.
Şu an yağmurlar beni bir 90 kilometre, 100 kilometre arkaya attı. Niye? 2 gün boyunca hiç pedal çeviremedim. Hep 30, hep 35. Erzincan'a 190 kilometre kalıyor. 2 gün yağmurlara yakalanmasaydım şimdi 90 ya 100 kilometre kalıyordu. Sıkıntı yok. Senin kokun biliyor musun nereye kadar geliyor? Caddenin kenarına kadar geliyor. Öyle bir güzel kokuyor var ya. Of of hayva. Bol bol da getirip böyle biraz küçük. Bir tane alsan yeter. Aynen. Bakak sulu mu? Taş tekin mi? Nasıl bir şey? Çok güzel kokusu var. Ya kokusu lezzetine değer yani, öyle size söyleyeyim. Felaket bir şekilde güzel kokuyor. Bunu bir yiyek, enerji alak. Biraz devam edelim.
Hadi bakalım. Arkadaşlar gene kamp zamanı geldi. Moladan bu tarafa 23 kilometre daha kullandım arkadaşlar. Yolun kenarında bir müsait yer buldum. İnşallah bir şey olmaz. Hemen hızlı bir şekilde atak kampımızı. Hava soğumaya başlıyor. Hemen uyku tulumun içine geçeceğim. Fermuarı çekeceğim, bir yarım saat hiç iş yapmayacağım. Sadece ısınacağım. Çünkü akşamları ya sabahları felaket bir şekilde soğuk oluyor arkadaşlar. Çok soğuk oluyor. Şahta şahta yani. Ayaz geliyor, ayaz. Bu gece de burada. Yapacak bir şey yok. Hemen gözü açıyorsun, bir yumuyorsun, akşam oldu. Ah. Saat 4.30, hava kararmak üzere.
Bir yerde de yanlışlık yaptın. Mesela kampı atmadın. Abi buranı sevmedim. Lan buranı olmadı. Bura olmaz mı? Bura böyle bir şeyler yok. Niye? Çünkü kış havaları, günler kısa. Bu bölgelerde de soğuk hava. Biraz beğenmedin, biraz nazlandın. Kamp yeri artık bulamazsın. Hava karaldı, gece yarısı caddenin ortasında kalasın. Baktın nere müsait, hemen kamp atarsın. Yarım saat bu taraf, yarım saat o taraf. Demeyesen biraz daha pedal çevirim, biraz ileri devam edeyim. Ya buranı sevmedim, buranı istemiyorum, böyle bir şeyler yok. Hemen atarsan bir yere kamp. Hadi arkadaşlar. Açak. Uyku tulumun içine geçeceğim hızlı bir şekilde.
Vay canım benim, ortama bak. Ortama, doğalda kahve içmek öyle iyi geliyor var ya. Vay, su da kaynadı. Mumlar yanıyor, suyumuz kaynıyor. Kuru yemişler ortada. Kendime bir Nescafe yapıyorum. Ya doğalda her şey bombastik, her şey. Allah'ın bu sade Nescafe'si var ya. Öyle lezzetli, öyle bir iyi geliyor var ya. Canlarım benim, mum, mum, muma bak, muma bak. İki tane küçükün yakıyorum ya, bir tane yaksam aslında yeter. Çadır hamam tekin oluyor. Biraz arkadaşlar kuru yemişim var. Bir Nescafe. Ondan sonra şu an film izliyorum. Bir tane dizi var. Yabancı dizi. Onu izliyorum. Böyle oturmuşuk, bu da hava sakinden kararmak üzere. Nescafe'ni açak. Arkadaşlar gece saat 10.30. Kampa attım. Bir Nescafe içtim. Bir gözümü yumdum, giydim uyku tulumun içine. Bir baktım, abo ne güzel uyumuşum. Yorgunuydum arkadaşlar. Biraz yorgunuydum. 2 gündür biraz yorgunuydum. Yokuşlar rüzgar önden vuruyordu. Biraz çok felaket bir şekilde yorgunluğum var idi. Şu an bir 3 saat civarında güzel uyudum. Hiçbir şey anlamadım. Şu an burada bir köpek havladı. Onun sesine uykudan kalktım. Ya o havlamasaydı hiçbir şekilde duyamayacağım. Dışarı çok soğuk. Çok çok soğuk. Caddenin kenarında zaten kamp atmışım. Böyle. Başka çare yok. Bu gece de burada. Uyku tulumumuz sağlam. Çok şükür sağlam. Çadırımız da sağlam. Çok şükür. Benim de soğuk kısımlarda uyumayı çok severim arkadaşlar. Çok felaket bir şekilde normal evde de olsam soğuk otaqlarda uyumayı tercih ediyorum. Sıcak yerde soba yanında zadında hiçbir şekilde uyanmayayım. Boğulmak haline gelirim.
Böyle bu gece de burada. Hadi kalkak, kendimize bir yemek zat yapak. Örnede sucuk almıştım. Yarısı hala kalıyor. Birazdan bir ekmek arası bir şeyler gene yapacağız. Mumu da yakım, çadırın içi bir kendine gelsin. Şu an ayaz yenipti. Dışarıda felaket şekilde bir ayaz, bir soğuk var arkadaşlar. <sighs> Zaten bu hariç <laughs> belli durum nasıl. Böyle arkadaşlar, durum bu. Burada videonun kapanışını yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın buradan yolculuğumuz devam ediyor. İzleyin, beğenin, like atın, cansız paylaşın. Her şekilde nasıl bir izleseniz, nasıl bir paylaşsanız yardımcı oluyorsunuz. Güzel güzel yorumlar yazıyorsunuz. Var ya, sizin yorumları okuyorum. Pedala öyle bir basıyorum var ya, ayı pedalı, ayı tekin gücü basıyorum pedala. Sizin yorumlar bana enerji veriyor. Bu soğuk yollarda, bu yokuşlarda, bu rüzgarlarda sizin yorumlarla geliyorum. Canlarım benim, cansız, can, can, can. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Yarın buradan bombastik yolculuğumuz devam ediyor. Hadi bakalım, hoşça kalın.